Selam.
Aleykümselam. Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, şeref verdiniz. Ziyaret ettiniz derneğimize. Gelsin arkadaşlar.
Biz geldik, sıra bizde, biz gelelim.
Sağ olun başkanım. Böyle bir topluluğu her zaman her yerde bulabileceğimizi.
Bizim kendi niyetimiz de vardı. Daha önceden vardı Bornova Belediyesi'nde. Genel merkezinde bu yönde bir talep oldu. Tüm belediyelerimize şehit ve gazilerle ilgili bir masa kurulması talimatı geldi. Altyapısını yaptık. Muhtemelen önümüzdeki aydan sonra bir arkadaşımız, iki arkadaşımız şehit ve gazilerle ilgili bir görevlendirme içerisinde olacak. Onların da bir çalışma programını belirledik. İlçemizdeki ne kadar şehit ailesi veya gazi varsa onların hepsine bir ev ziyareti başlayacak arkadaşlar. Dernekler ve ayrıca ev ziyaretleri. Onun dışında da bireysel gelen talepler oluyor. Bir polis şehidi bir annemiz var. Işıkkent'teki polis şehitliğinde oğlu yatıyor. Oranın o mezarlık alanı düzenlenmesini istediler. Normalde Büyükşehir'in alanına giren bir durum. Büyükşehir Mezarlıklar Daire Başkanı'yla görüştük. Onlardan onayı aldık. O şehit annemizin isteğine göre Işıkkent'teki polis şehitliği baştan sona onun talebine göre düzenlenecek. Şimdi fen işlerimiz gerekli tadilat, tamirat yapmaya başlayacak. Ben de bu masa kurulduktan sonra büyük ihtimalle gezilerin çoğuna, ev ziyaretlerinin çoğuna kendim katılacağım. Akşamları bir hal hatır sormak için, bir çay içmek için ziyarete gideceğiz.
2018 yılında kurulduk. O yıldan bugüne İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Valiliği akredite olan 6 tane dernekten bir tanesiyiz.
Bakabilir miyiz? Yunus biraz geri abi. Teşekkürler.